Biz Kırıkkale, Ankara minibüsçüler olarak burada firma yetkilileriyiz. Sıkıntımız Ankara'da Kırıkkale'ye gelmekte olan tüm araçlarımızın Akköprü güzergahında olan tüm araçlarımızın usulsüz bir şekilde bağlanması. 15 gün olarak bağlanan araçlarımız şu anda sefer yapamamaktayız açıkçası.
Hani ne oldu? Gerekçe ne? Yani
Gerekçe belirtilmiyor şu anda. Hiçbir gerekçe olmaksızın ansızın araçlara baskın yaparak araçlar, yolcular indirilerek araçlar bağlanıyor. 15 gün otoparka çekiliyor şu anda.
Yani şimdi gördüğümüz üzere burada bir kalabalık var. Siz de bu kalabalığa karşı yani Ankara Kırıkkale arasında hiç bilet satmıyor musunuz?
Satamıyoruz çünkü yapacak aracımız yok. Hani Ankara'da bağlandığı için bu güzergahtan tekrar araçlarımız dönüşü gönderemiyoruz.
Şu an araçları gönderemiyoruz. Yani Ankara'da bağlandığı için Akköprü güzergahına araçlarımızı sokmadıkları için ondan dolayı şuradan buradan araç gönderemiyoruz. Çünkü gönderdiğimiz aracı Emniyet Müdürlüğü şu anda giden aracı yolcu içinden indirip arabaları bağlıyor.
Hani kim tarafından alınmıyor? Ankara Emniyet Müdürlüğü mü? Ha, bağlama sebebi ne size göre?
Bağlama sebebini söylemiyor. Sadece Etlik'ten öbür tarafa geçmememizi söylüyorlar. Güzergah olarak sadece Etlik'e kadar gitmemizi söylüyorlar.
Bakın vatandaşlar burada hepsi mağdur.
Vatandaş bu anda mağdur.
Teyzem gidecek evine gidemiyor. Hasta.
70 yaşındayım ben. Kaldım burada çocuğuyla kaldım. Hani cenazeden geliyorum cenazeden.
Bilet satılmıyor mu teyze? Bilet bulamadınız mı?
Yok bulamadım. Kaldım çocuğuyla burada.
Yani işine gidecek var, evine gidecek var, hastanesine gidecek var.
Yani
Şu an herkes mağdur.
şu anda bu mağduriyetimizin emniyet tarafından giderilmesini bekliyoruz yani.
Yani
Yani eğer çözülmezse ne olacak?
çözülmese sefer yapamıyoruz zaten. Herkes bu şekilde mağdur olacak burada.
Şu an araç gönderemeyeceğiz. Çünkü gönderdiğimiz araba içinden yolcular indirip arabayı 15 gün parka çekiyorlar. Şu anda arkadaşların 3 tane arabasını parka çektiler.
Şoförlerimizin ehliyetlerine el koyuyorlar.
Şoförlerin ehliyetini el koyuyorlar. 3 tane arabamızı parka çektiler. Ondan dolayı şu anda çözülene kadar araç gönderemeyeceğiz. Şu anda insanlar mağdur burada beklemek zorunda.
En kısa zamanda çözülmesini bekliyoruz. Bu güzergah tekrar açılıp herkesin en güvenli şekilde göndermesini istiyoruz.
O güzergah hangi güzergah? Söyler misiniz?
Akköprü ve Açlı güzergahı.
Akköprü.
Hani nereden gitmesi gerekiyor?
Normalde şehir içi güzergahı, aynı Samsun yolu güzergahı dediğimiz bir güzergahımız var bizim.
Şu an aslında bizim elimizde UKOM kararı var. Onu da gönderdiğimiz halde bunu kabul etmediler. Etlik'ten üst taraftan Açlı'ya gitmemizi söylüyorlar. Ama tabii ki yani Akköprü'ye bizim de geçmemiz gerekiyor. Esas yolcularımız orada. Elimizde karar olmasına rağmen emniyet oraya ekip arkadaşları koymuşlar. Bağlıyorlar arabaları.
Ya burada bir usulsüzlük olduğuna inanıyoruz biz. Gerekçe nedir hiç kimse bilmiyor. Bildirim yapılmıyor. Bir anda oluşan bir şey bu. Hani yazılı bir şey yok elimizde, herhangi bir şey olmadan yapılan bir karar bu.
Ben de mağduriyetim. Bak benim arabam bağladılar şimdi biraz önce Ankara'da. Şimdi ben bıraktım geldim arabayı.
Evet, buyurun.
15 gün yatacak bu araba.
Ha, ne oldu?
Yazık değil.
Ne oldu?
Güzergah dışı diye her zaman 10 senedir giden arabalar bugün güzergah dışı oldu. Bir kişi yanlış indirdik diye ya da bir şey oldu diye bak bizi böyle yaptılar.
Ekmeğimizden olduk.
Ekmek bittik yani.
Ehliyetimizi aldılar.
Hepsi gitti.
Şimdi 15 gün biz ne yapacağız? Ben de şoförüm. Araba bağlandı.
Evimin geçimini kim yapacak abi? Ben devlete güvenerek gittim. Şimdi de devlet bizim arkamızda olsun abi. Bak yazıhanede çalışan abiler de var. Bunlar da 15 gün bilet satamayacak. Ekmek ne olacak abi? Kartlar var, kira var. Aha doğalgaz geldi. Biz çözüm bekliyoruz abi.
Şu an bu arkadaşın 3 ay ehliyetine el koydular.
Aynen.
3 ay bu arkadaş ne yapacak? Şu an 3 aylığına ehliyetine el koydu. Arabayı bağladı. 3 ayda şoförün ehliyetine el koydu. Bu adam şimdi 3 ay neyle geçinecek? O çoluğu çocuğu ne olacak? 3 ay evini neyle geçindirecek?
Vallahi abi
Esnaf olarak vatandaşlar dahil herkes mağdur şu anda. Bu mağduriyetin bir an önce giderilmesini istiyoruz. Bu güzergahların tekrar düzgün bir şekilde açılıp güvenli bir şekilde tekrar devam etmesini istiyoruz.
Ceza
yolcularımızın zaten %80'i de Akköprü'den sonra Gazi, işte öbür taraf oraya yasak. Yolcu mecbur yazıhaneci abiler kesiyor, Gazi'den geçiyor diye. Biz de mecburen gidiyoruz.
Bir kere şöyle sıkıntının en büyüğü şu, zaten bizim gelen yolcularımızın çoğunluğu Akköprü'de metro durağı. Zaten metrodan geliyor.
Yani.
Bir bağlantı noktası zaten.
Şu an Etlik Kavşağı'ndan dönün diyor.
Ankara'da bağlantı noktası.
Etlik Kavşağı'nda bir kere bir metro yok. Bir bağlantı noktası yok. Gelen yolcu Akköprü'ye direkt metroyla geliyor. Orada mecbur oradan almak zorundayız.
bizim
Etlik'te bir dolmuş geçmez Etlik'ten. Şey yok.
Akköprü'ye kadar
Metro yok. Oraya nasıl gelecek yolcu?
Akköprü, Gazi serbest edilmesi gerekiyor bizim için. Şimdi buradan gelen yolcularımız, üniversite öğrencileri hep mağduruz. Yarın bütün araçlar bağlandığı zaman ne olacak? Ben şoförüm. Ben kirada oturuyorum. Diğer arkadaş öylesine. Bu arkadaşım öyle. Ne olacak bu? Nereye kadar gidecek? Girdiğimiz zaman ekip çeviriyor. Mecbur kaçıyorsun. Kaçtığın zaman da öbür tarafta diğer ekip önünü kesiyor. Ne oldu? Otopark hadi. Nereye kadar gidecek bu?
Abi bir tane ablamız da Ankara'ya gidecek, denetimlik serbesti var, gidemedi. Aha yaktı. Aha teyzem burada.
Aynen öyle.
Aha teyzemi çağıralım.
Şu an insanların uçak bileti olanlar var.
He.
Bak kaç kişi geldi sordu. Uçak bileti var. Ankara'dan otobüs bileti almış.
Çağırayım mı reis?
O biletleri de tüm yandı.
Gelsin mi?
İnsanların da şu anda cebine de zarar. Aa dediği gibi denetimi yaksın. Şimdi cezaevine atsalar devlet buna şey yapacak mı?
Aha teyzem burada canlı şahit.
El koyacak mı?
Teyzem gidemiyor.
Bizim için Akköprü, Gazi şehir içi serbest edilmesi gerekiyor. Bizim yolcumuz Akköprü'de. Adam metro ile geliyor Sincan'dan, Etimesgut'tan, Eryaman'dan. Efendime söyleyeyim, oraya gelen yolcuları biz nereden alacağız?
Yeni mahallede oturan yolcu Etlik'e nasıl gelecek? Mecbur Akköprü'ye geliyor, oradan biniyor. Yani o taraf kalabalık bir yer. Akköprü'ye gelen kalabalık, yoğun bir yer yani. Bütün herkes oraya geliyor.
Yani tüm Ankara'da yolcuları dağıtabilecek en güvenli bölge, tüm bağlantıların olduğu yer hepsi Akköprü'de. Yani bu olan yerin güvenli bir şekilde bize açılması gerekiyor. Biz onu istiyoruz. Hiç kimsenin mağdur olmasını istemiyoruz. Biz AŞTİ'ye de gideriz. Chevron'dan AŞTİ'ye gideriz ama gitmek çözüm değil. Bu kadar insan mağdur olacak.
Biz mağduriyetin giderilmesini istiyoruz. Ki yıllardır yapılan mücadelemiz de buydu bizim. Ama hiç kimse ses vermiyor artık, ses çıkartmıyor. Bu konuda herkes mağdur şu anda. Yolcular hepsi kaldı. Ne olacak? Araba yok. Arabaların hepsi bağlandı.
Abi lafın kısası ve özü. Sizden ricam Ankara Emniyeti çözecek abi bunu. Yani Kırıkkale'de bir sıkıntı yok. Ankara Emniyeti bizi ekmek yedirmiyor abi. Abi ben 2 gün sonra kira vereceğim. Açık ve net konuş.
Aynen şu anda yapılması gereken Kırıkkale Emniyeti'nin Ankara'ya baskı yapıp olayı anlatıp Ankara Emniyeti'nin bu olaya el atıp çözmesi gerekiyor.
Heh, işbirliği yapacaklar abi. Kırıkkale'de sıkıntı yok.
Emniyet yetkililerinin talebiniz bu yani.
Şu anda tabii ki yani şu anda Kırıkkale Emniyeti'nin Ankara'ya şu anda baskı yapması gerekiyor.
Aynen abi. Bizim isteğimiz Ankara Emniyeti bizi boğmayacak abi.
Ya biz
Ankara Emniyeti.
Anca Ankara çözecek.
kanunsuz bir şey yapmıyoruz. Biz gayet düzgün bir şekilde, en güvenli şekilde yolcu taşımak istiyoruz.
Tabii.
Aynen.
Araçlarımız polis noktasından çıkışını alıyor. Şu anda dediği gibi kanunsuz hiçbir şey yapmıyoruz. Kaçak değil. Belgeli arabalar çıkışını almış. Sadece Akköprü tarafına geçmiş. Yani en büyük sorun bu. Bunu da emniyetin Ankara'ya bildirip çözmesi gerekiyor.
Es Turizm buyurun. Teşekkürler, buyurun. Ablacığım, seferlerimiz komple iptal edildi bütün firmalarca. Akköprü'de bir sıkıntıdan kaynaklı seferlerimiz yok. Ablacığım, şu anda bir mağduriyetlik var. Herkes mağdur oldu. Bu mağduriyetliğin giderilmesi için çabalıyoruz. Şu anda hiçbir şekilde saat veremiyoruz.